Merhaba arkadaşlar, ben Selina Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün manyak bir video ile sizlerle birlikteyim. R25'li bir arkadaşım vardı. O şu an MT9 aldı. Bugün onunla birlikte buluşacağız ve birlikte gazlayacağız. Çok heyecanlıyım şu an. Tabii o da MT9 alalı 2 gün oldu. Alışabildi mi, alışamadı mı bilmiyorum. Ama İzmir'de çalıştığı için İzmir'den geldi buraya. Motoruyla geldi. Yolda birazcık da olsa alışmıştır herhalde. Şimdi onunla buluşacağız. Hem de ben biliyorsunuz lastiği dün değiştirdim. Bu videoların arasında ne kadar olur bilmiyorum ama dün değiştirdim işte. Ben de bugün lastiği deneyeceğim gibi bir şey olacak. Şimdi buluşma yerimize gidiyoruz. Bu arada siz nasılsınız arkadaşlar? Nasıl gidiyor? Çekebildiğim kadar video çekmeye çalışıyorum. İnşallah keyiflidir. Lastik değiştirme videosunu beğendiniz mi arkadaşlar? Yorumlara yazın bakalım. İnşallah bunu da beğenirsiniz. Önemli olan lastik değiştirme videosu değil bu video. <laughs>
A few moments later.
Neyse devam edelim. Lastik iyi gibi şu anlık. <laughs> Dün sanırım. Dün ani bir fren yaptım. Vallahi hiç lastik bana mısın demedi. Ha bu arada arkadaşlar göstergemi de değiştirdim ama onu geçen videoda bahsettim zaten. O yüzden şu an 7 kilometredeyiz. 3785 kilometredeydim. Onun üstüne ekleye ekleye devam edeceğiz. 5000 bakımına gün sayıyorduk. Şimdi 8 kilometredeyiz ama tabii 5000 bakımını gene zamanında götüreceğiz. 3785'in üstüne ekleyeceğiz. Ona göre 5000 bakımına götüreceğiz. Evet, buluşma yerimize gitgide yaklaşıyoruz. Bugün de etraf biraz kalabalık. Cumhuriyet Bayramı çünkü. Şu ıslaklığa hiç girmek istemiyorum. Ne iğrenç bir yol ya. Da sola dönecek. Oradan sola mı dönülür bacım ya? Geç hadi geç. Aa, avlu yolu kapalı ya. Ne yapacağım ben şimdi? Aa. Neden kapalı bu yol ya? Buradan da gidilir avluya. Önce bir arkadaşı arayalım. O da buralara bir yerlere girmiştir belki. Şuraya durayım.
O da motorda açmıyor şimdi. Ben yine avluya geçeyim de belki geçiliyordur ya. Bakalım bakalım. Şu aşağı yoldan geçeyim. Hadi bakalım inşallah buluşabileceğiz. Egzoz sesi de şöyle yerlerde çok güzel geliyor. Fabrika egzozu olmasına rağmen. Nereye gidiyoruz şimdi biz bakayım. İnşallah o yol da kapalı değildir. Ne kalabalık ya. Babam kalabalık demişti. Çıkma demişti, dinlemedim gene. Şu babamı dinlemiyorum, dinlemiyorum. Sonra pişman oluyorum. Gene geldik bu arabanın arkasına. Orayı niye kapatmışlar ben onu anlamadım ya. Allah Allah. Orası açık herhalde. Buradan da mı sola giriş yok ya, anasını satayım ya. Yok mu sola giriş? Yok. Dön geri. Aha o da beni aramış.
Ne?
Kanka bu ne, bir avluya giremedim ya ben.
Ben giremedim zaten, bu sizin dükkanın o taraftaki giriş var ya.
Hı hı.
Onun önündeyim, sokmuyorlar içeri.
Onun orada mısın? Tamam. O tarafa doğru geliyorum o zaman.
Tamam, bekliyorum hadi.
Hadi bay. Bakalım amcacığım. Gel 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 geri gel geri gel geri gel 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 gel. Oo. Sadece avluya giremiyoruz galiba. Biz de avluda buluşma yeri seçmişiz. Bu ne biçim bir şey ya? Ne kalabalık cidden bugün ya. Herkes şu an yolunu sapıttı. Geç amcacığım, geç amcacığım, korkma. Buradan da mı giriş yok? Ama say buradan sağa dönüş, sola dönüş yok. Şuradan şöyle sağ mı sol mu? Buradan sola dönüş var mıydı ya? Buradan mı yoktu? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Kafayı yiyeceğim şimdi. Dur bakayım şuraya. Yemin ederim şu yolmuş her yere her yere bağlayan. Bir bulamadık ya. Biz buluşasaya kadar zaten 20 dakika geçti. Ben şuradan aradan geçebilir miyim ki? Ay hiç bilemedim. Her yeri de kapatmışlar. Bu geçiyor da ben geçmeyeyim ya. Allah Allah. Şeyden karşıya geçsem o da olmaz. Tamam. Şu arka yoldan gidelim en iyisi ya. Hey Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah. Amca dur amca. Çok korktum lan, çarpıyorduk yemin ederim. Ay. Çok fena oldum. Geç hadi geç, sen beni yiyeceksin gibi. Allah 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 Allah, ne bakıyorsunuz ya? Nerede bu çocuk? Nerede bu çocuk? Burada bir yerde bekliyor olması lazım. Kankimi göremiyorum, motorunu da bilmiyorum şimdi. <laughs> Neredesin kanki? Neredesin kanki? Neredesin kanki? Ha gördüm.
Kanka çok fena. Ne yapıyorsun?
İyi ben de.
Kameramı durdurayım da. Evet, sonunda buluşabildik. <laughs> Abla çok mutlu oldu motor sürdüğüme. Hadi bir çalıştır bakayım ya. <laughs> Oo.
Orada polisler var.
Durdururlar mı diyorsun?
Ağır bir de ya.
Ben hayatta kullanamam o zaman. <laughs> Kanka dümdüz gideceğiz ya biz. Bir şey olmaz bence. Aynen. Dur dikkat et. Ana. Ya tokatlayacağım şimdi onu. <laughs> Tabii tokatladık bak gene. Arka aynamızda kaldı. <laughs> Ananı satayım çok iyi. Çok iyi. Bunun aynaları da yok. Biz buna çarparız. Balıkesir bunlara alışık değil kardeşim. Kanka değişik değişik hareketler yapma ya. Kanka bence istop et.
Ha?
İstop et, istop et.
Evet, var. Vallahi konuş konuş duymuyorum bunun sesinden.
Kanka duyulmaz zaten ya.
Polis çevirse direkt ceza.
Yemin et.
Vallahi bağlarlar motoru da.
Yemin et. Kanka çok şeye gitme. Şehir içi çok fena.
Vallahi dün bayağı dolaştım, durduran olmadı ama belli olmuyor işte.
İnşallah bugün de durdurmazlar. Aynen. <laughs> Kanka bana video konusu olur ya. <laughs> Benim motoru bağlamaları imkansız. Seninkini bağlasınlar. <laughs>
Bağlarlarsa uğraşırım.
Bağlamasınlar ya. Yanlıyor ya hemen. Çok fena.
Yerinde durmuyor ya. Vallahi durmuyor.
<laughs>
Duran bir saat sürüyor herhalde.
Sürüyor kanka. Şunlara verecek galiba daha. Bunlara mı verecek bize mi? Allah. <laughs> Yapma kanka. <laughs> Aha. Kalkıştı aldı. <laughs> Tokat. <laughs> Kuş çarpıyordu lan. Ver gazı, ver gazı. <laughs> Of ya. Biz de mi alsak bir tane? Ama ben R25'çiyim ya. Of. Of Allah'ım gaza dokunuyor şu an bence. Yani gaz verdiği falan yok bu arada. Sadece gaza dokunuyor. O şu an cidden tedirgin kullanıyor. Normalde benden kat kat daha iyi kullanıyor da alışamadı daha büyük ihtimal. Ki kolay değil anlasını satayım. R25'ten sonra onun da R25'i vardı. Kırmızı beyaz. Ondan sonra bu makine çok fena geliyordur yani.
Her ışıkta ısrar açıldı abi.
<laughs> Kanka alışamadın değil mi daha?
Yok ya.
Alışılır mı ya? Bu bizim üstümüze çıkmadığı sürece sorun yok. Gördünüz arkadaşlar, ışıklarda tokatlıyorum MT9. <laughs> Ay buranın yolu çok kötü. <laughs> Arkamdan geliyor. Çok da rüzgar var ya. Rüzgarı da hiç sevmiyorum ya. Radar madar var mıdır acaba bu yolda ya? Benim de tek düşündüğüm düz yolda radar var mıdır yok mudur? Ananı satayım. Yoo! Ya ben yetişemem. Ellerini falan bırakınca anca yetişebiliyorum. Süper yanlıyor ya. Devam devam. Of, gazı veriyor yanlıyor zaten. Çok iyi ya. Aşık olduk arkadaşlar. Of! <laughs> Oğlum manyak ya. Teke düştük. Benim motorun sesi gram duyuluyorsa yani. Şu an ben bile duyamıyorum. Şu an kendimi MT9'un üstünde gibi hissediyorum. <laughs> Hep arkamda kalıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz, anlatmaya gerek yok. R25'teler. <laughs> Döneceğiz mi biz? Vaa, yetişemiyorum ya. Buradan mı? Buradan mı? Hayır, buradan değil galiba ya. Ben şu an onu takip ediyorum. Çok iyiyim anasını ya. Çok iyi ya. Oğlum egzoz falan mı taktırsak biz de? Ne oldu? Of Allah'ım Allah'ım. Gitmiyor. Benim makine gitmiyor. <laughs> R25'teler kardeşim. R25'teler. Faruk güler herhalde bana şu an. Şu an ya. Kardeşim ne yapmaya çalışıyorsun? Hadi yetiş yetiş. Tokatlayacak şimdi bak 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 bak. İyi lan beni tokatlamıyor en azından. Şunun arkasına geçeyim de. Biraz arkasından gidelim bari.
Teker falan yapmayı öğrensin. <laughs> O zaman daha eğlenceli olur. <laughs> Ne yapıyor? <laughs> Racing'den sonra böyle oluyor galiba. <laughs> Aa, çocuk bizi tokatladı. Faruk otur ağla kardeşim. <laughs> Buraya döneceğiz galiba biz. Evet. Döneceğiz. Döneceğiz, işaretimizi de yaptık. Dönüyoruz arkadaşlar. Allah çocuğu arkadan çarpmayalım da bir de. O virajları bile daha. Ha bakayım. Lan teker gram oynamıyor maşallah maşallah. Şu an. Helal olsun benim tekerime. Burada radara girmese bari ya. Kanki radar koyuyorlar bak ha. Benzinliğe falan mı dursak? Anlamıyorum. Sağa gir, sağa gir. Kanka bu ne lan? Kendimi MT-9'un üstünde gibi hissediyorum. <laughs> İleride Opet var mıydı?
Opet mi?
He.
Benzin mi alacaksın?
Yo.
Yarabbim.
Kanka o ne öyle? Kanka gazı veriyorsun yanlıyor ya zaten.
Ya gaza gelmeyince valla gaza gelirsen ölürsün ya.
Kanka gerçek. Haydi bakalım. Sen önden. Çok kayıyor lan. Haydi bakalım. Ananı. <laughs> Çiki nasılsın oğlum? Evet arkadaşlar şimdi çıktık. Faruk'a video çekeceğiz. O yüzden boş güzel bir yol bulacağız. Terminal var bizim burada. Terminalin arka yoluna gideceğiz. Orası düz. Orada video çekeceğiz. Tamam, okey. Kanka arada sıkışırsın, yapma. Şimdi oraya gidiyoruz. Belki bana da video çekeriz. Aa, 6. vitese gelmiş. <laughs> Sülalem rahat. <laughs> Ben de öyle kullanmak istiyorum motoru artık. Of. Çok iyi makine ya gerçekten. Ama yani gazı verdim mi yanlıyor, hiç bana göre değil. Ben uçarım kesin üstünden, baksana. Of. Çok iyi ya.
<laughs> Artistlik yapma lan. Tokat. O aradan geçemiyormuş. Çok büyükmüş gidonu. Ama biz geçeriz. Geçti lan. <laughs> Geniş yerden geçtik ama. Haydi bakalım yol ver. Kimse yok. Devam ki. Ay iyi video oldu ha. Sevdim. Biraz benim çığlıklarım bol oldu ama bu videoda. Haydi bakalım. Haydi bakalım. Ya yuh ya. Ki yavaş bak. Arkadan biri girmiş zaten arabaya. Sen de girme. Bizim lastik de geç ısınıyormuş galiba. Allah. <laughs> Ay çok eğleniyorum ya. Egzoz taktırasım geliyor da bu zamanda egzoz cezası ödeyemeyiz arkadaşlar. Çok pahalı ya her şey. Bir de ceza ödeyemeyiz. Lan benim kaskıma ne çarpıyor acaba ya? Çat çut çat çut bir şey çarpıyor. Ama bulamadım şu an. Aa ben kaskımı kapatmayı unutmuşum. Amcam kask tak kask tak. Onu ısınıyor bak. Benim anca bu kadar çıkıyor. <laughs> Herkes korkup yol veriyor <laughs> canavara. <laughs> Faruk'la ilk motor sürmeye çıktığımızda ben daha aralardan geçemiyordum. Şimdi o aralardan geçemiyor. <laughs> Oo, yok. Oo, çok iyi. <laughs> Harika. <laughs> Bizim burada tünel de yok ki tünelde bir ara gaz versin. <laughs> Kanka şu an benim motorun sesi duyuluyor sonunda. <laughs> Şu an benim motorun sesi duyuluyor. <laughs>
Ötüyor be.
Nasıl patlıyor ya?
Çok fena patlıyor değil mi?
Evet. Ateş çıkıyor mu ateş?
Patlıyor.
Valla. Solundan gideyim de ateş attır. <laughs> Ha sağından gidecektim pardon.
Ha, attırırım.
<laughs> Sağımı solumu gene unuttum. Ana. Çok iyi ya. Böyle de canımız çekiyor arkadaşlar ya. Faruk uçma oğlum. Faruk uçma oğlum. R25 var altımda.
Patladı mı?
Patladı kanka.
Yok, alev attı mı?
At, ama çok fazla değil.
Ya gece daha çok belli.
Ha.
Yani bir polis denk gelirse selamünaleyküm.
<laughs> Ha, anahtarını alıp kaçardın da o anahtar alınmaz oradan be.
Pardon.
Ne oldu Faruk ya? 25 lira kardeşim. Şş, buradan dönsek mi? Tamam devam et, devam et. Haydi bismillahirrahmanirrahim, ceza yemeden. Şimdi ben buradan dönelim arkaya. Polislere çok yanaşmadan. Sanayiden çıkacağız herhalde. Düz mü?
Sola döneceğiz gel.
Tamam. Ne oldu lan? Sanayiden gidelim işte, ne olacak ki? Kanka ne oldu?
Yaylaların içine girem, oradan çıkamıyorlar.
Sanayiden de çıkabiliriz. Sanayide var mı polis?
Oğlum orada tünel var lan.
Nerede?
Ha geldi orada.
He orada. <laughs> Tamam. <laughs> Pardon abi. Şimdi tünelde size ses şov. Haydi bakalım, haydi bakalım. Hazır mıyız? Kanka çok fena olacak şimdi. Hazır mısın? Ver, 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 ver. <laughs> Çete ya. <laughs> Kanka radar koyuyorlar. Opet'in oraya. Şimdi değil, şimdi değil, ileri. Var mıdır bilmiyorum. Yavaş git. Çocuk radara da girmesin de. Oo. Oh my god. Çiki'ye çarpıyor. <laughs> Çiki bugün çok heyecanlı değil mi? Ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Egzoz sesi duydukça heyecanlanıyorum. Haydi görüşürüz Faruk Tokat. Ya anasını ya. Yok arkadaşlar, MT9'da kapışamazmışız. Bunu anladık. Arada tokatlıyoruz işte öyle. <laughs> Sadece arada. <laughs> Opet'in oraya radar koyuyorlar. O yüzden 70'te gideyim ben. Gaza gelemem Faruk, kusura bakma. Radar cezasını ödeyemeyiz bak. Hararet yapacak şimdi 70'te gitmekten <laughs> motor. <laughs> Hay Allah'ım ya. Çok iyi ya. Sen de MT9'a geç diyenleri duyar gibiyim. <laughs> Şuradan bir yerden sağa döneceğiz ya. Buradan mıydı o? Değil. Faruk arkadan çarpma da kanka. Kameramızın şarjı da bitmedi maşallah maşallah diyelim. Şöyle dönelim şuradan. Yap bir teker.
Ben de bırakayım, ben de bırakayım. <laughs> Burası nasıl? İyi mi kanka burası?
Ya teker yapabilsem keşke ya.
Kanki ya bir daha geldiğinde artık. <laughs>
Evet, bir dahaki gelene kadar da öğrenemem.
Öğrenem ama kanka daha sürüşü bile ben ne kadar da öğrendim. Benim motor alalı bir seneye geçmiş lan.
Ha.
Vallahi şaka gibi.
Geçen sene yazın sonu değil miydi işte böyle?
Ekim'de aldık işte.
Ha işte Ekim bir sene.
Ekim'de mi aldık? Aynen Ekim. Vay be. Ama 34 kilometredeyim kanka. <laughs>
Hiç bilmedim ben.
Nasıl video istiyorsun sen? Evet arkadaşlar, şimdi videolarımızı çektik. İkimize de video çektik. Bilmiyorum olur mu? Editlemeden karar veremiyorum. Şimdi sanayideyiz. Bana kan grubu çıkartması çıkarttıracağız. Bayağıdır çıkarttıracağım aklımda. Burada bir reklamcı varmış. Oraya gidiyoruz şimdi. Oradan çıkarttıracağız. Ben sanayiyi bilmiyorum, o yüzden Faruk'u takip ediyoruz. Gaz verdi mi bizim bir bayağı bir gitmemiz gerekiyor. Hoppa. Hoppa. Faruk'un da aynalar yok. Çok da yanına girmek istemiyorum. Ne olur ne olmaz dalgınlığına gelir falan. Of, lastiğim de çok iyi ya. Çok mutluyum şu an. Geliyorum geliyorum, arkandayım. Yetişemedim sandı herhalde. Vay anasını. Yetişemiyorum. Devam. <laughs> Abicim öyle durursun. <laughs> Ama çok hopidik koyuyorlar ya. Ayrılıyoruz mu artık? Ayrılıyoruz mu?
Kaçarız ya, fark etmez.
Ben babamın yanına geçeyim be.
Yemek yiyeceğim, yemek.
Ha tamam. Ne taraftan gideceksin?
Yollarımız ayrılıyor.
Evet kankim.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz.
Artık kış geldi.
İhtimal. Aynen.
Seneye yaz.
<laughs> Seneye yazın inşallah. Belki ben İzmir'e çıkıp gelirim ya.
Gelirsin soğukta.
<laughs> He aynen gelirsin. Aa güzel oldu yazımızda. Kan grubumuz da güzel oldu. Aç şu motoru, çalıştır artık. Bak bakayım yakıştı mı?
Güzel duruyor.
Yamuk mu?
Yamuk değil, güzel.
Tamam. Ben çalıştırayım. <laughs>
Değil mi abi? Var ya, biraz, biraz ısınacak. Bir de gece olacak.
Aynen. Evet.
Bu kadar falan atıyor.
Oo.
Hadi güle güle.
Hadi görüşürüz.
Evet arkadaşlar. Faruk'la videomuzun sonuna geldik. Kendime YouTube amblemi yaptırdım. Kan grubumu çıkarttırdım. Şimdi artık ayrıldık ve gidiyorum. Evet, inşallah videomdan keyif almışsınızdır. Ben gerçek onun <laughs> Aa, Hoppidik az önce beni öldürüyordu. Allah'ım. <laughs> Ay çok korktum, neyse. Arkadaşlar inşallah videomdan keyif almışsınızdır. Ben çok MT9'a aşık oldum diyebilirim yani. Çok güzel motormuş. Egzozu olunca bir de ayrı bir tabi böyle ne bileyim insana değişik bir hissiyat veriyor. Beğendik yani. İnşallah siz de keyif almışsınızdır. Neyse arkadaşlar, şimdi ben videoyu kapatıyorum artık. Videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Güzel yorumlarınızı, şu şöyle olsaydı daha iyi olurdu dediğiniz yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.